Aile bireylerinin ve profesyonellerin istihdam süreci nasıl olmalı diye soralım demişiz program öncesinde size ve cevaplamanızı rica edeceğiz.
Tabii ki. Şimdi bir aile bireyi işletmede nasıl görevlendirilir sorusunun cevabı diğer profesyoneller nasıl görevlendirilecekse aynı doğrultuda olmalı. Yani bizim bunu biraz daha açmak istiyorum aslında. <clears throat> Şimdi eğitimle ilgili küçük yaştan itibaren çocuklarımızı bir taraftan öğretime dayalı, özellikle iyi okullarda okutmaya dayalı bir sistem geliştirmeleri önemlidir ki anayasanın içerisinde de bunları detaylı bir şekilde geçmeleri lazım, anlatmaları lazım, sistem kurmaları gerekiyor. Yani o çocuklarımızın nasıl bir eğitim alacağına dair bir çizgi olmalı. Aynı zamanda çocuklarımız yapmış olduğumuz işi öğrenmeye dayalı stajyer gibi düşünün. İlkokul çağlarından üniversite çağlarına kadar, hatta sonrasına kadar sürekli şirketle ilgili içli dışı olmalılar ve stajyerlik süre eğitimleri boyunca devam etmeli. Bu benim kanaatim bu arada. Ben böyle düşünüyorum. İki yönlü bir yetiştirilme tarzı kesinlikle gençlerimize çok çok daha anlamlı sonuçlar doğuruyor. İşletmede görev alma sürecine geldiklerinde işte orada tamamen profesyonel bir şekilde görev almalarını sağlamak gerekiyor. Yani birey hangi konuda eğitim almış, hangi işi yapabilir, hangi işi ne kadar yapabilir, bunların sağlıklı bir şekilde tespit edilip o şekilde organizasyonel yapıdaki yerini almaları çok anlamlı olur. Bu yüzden özellikle şu vurguyu yapmıştım ben. Dışarıda mutlaka çalışmalılar, mutlaka profesyonelce işi öğrenmeliler. Dışarıda çalıştıkları alanla ilgili şirkete döndüklerinde bir konuma koyabilirsiniz. Ama bir aile bireyi üniversiteden mezun olduğu zaman şirkete geldiğinde şirketin neresine koyacaksınız? Hangi birimde görevlendireceksiniz? Bu bile belli değil. Geldiğinde muhtemelen babasının yanına oturabiliyor, amcaların yanına oturabiliyor. Şirketin yönetiminin olduğu kademelerde oturuyor. Bu kişiyi kontrol altına almak oldukça zor ve daha sonra da zihinsel olarak onu şeye çekemiyorsunuz. Dolayısıyla görevlendirilme şekli organizasyona dayalı olacak, insan kaynakları yönetimiyle beraber yürüyecek ki hatta ve hatta bu sistematik yapıyı kurmuşsak profesyonellere emanet edip bu çocuklarımız hangi pozisyonlarda görev alacaklarsa buna yönelik onları teşvik etmek, onların yanında yetişmelerini sağlamak çok çok anlamlı olur. Sadece bir şartla çocuklarımızı orada öyle bir dengede tutmalıyız ki aynı zamanda profesyoneller de çocuklarımızı ezmemeli.